Kazanıp kazanamayacağımızı söylerim. Oğlum sen bir tane item demiştin. Şeyin gücünü arttırıyor falan.
Şey, eee, nerede o?
Güç şeyin yüzde yirmi beş arttırıyor.
Muhafızın kaması.
Buldum buldum. yüz hareket hızı. Mantıklı mı sence? Zırh deşme. Lazım mı zırh deşme bakayım?
Ben ne gitsem ya?
Yok ya. Bunların hepsini... Ya, ama Mundo şey var. Ben aldım onu ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? Muhtemelen biz ikinci olacağız. Birinci de Mundo ile Sion olacak. Geri kalan hepsini, hepsini bak.
Biz,
Direkt yok ediyoruz.
biz zırhleşme çıkalım da o zaman.
Buna genelde saldırı hızı kasılıyor bu arada. Haberin olsun.
Şuna göre bir şey ayarlarız o zaman ya.
Ben gerideyim. Gel çiçekler oynarım istiyorsan.
Tamam.
Aha, başını alırsın o çiçekleri.
O şimdi bir Q atacak şimdi oraya hepsini alacak değil mi? Aynen.
Oha öyle bir şey mi var? Bullshit.
Evet evet. Bir tık.
Gel Zeri'ye oynayalım ya.
Güzel oldu, güzel oldu. Abi şu atma.
Ay amına koyayım. Ne kadar mobil bu, bu pezevenkler. Ben çiçeğe kaçtım ya.
Sıkıntı yok. Şimdi şuradakini alırsam çok iyi olacak da kesecek beni aynen.
Of. Tamam normal normal. Ölümümüz güçlü değil. altı olana kadar.
Oğlum iki tane vurmak gerekmiyor mu ya? Q'sunu bunun.
Ne? İki tane vurduktan sonra hortum açılır.
Hortumu açmak için.
Üçüncü Q'da hortum atarsın.
Doğru.
Ya şöyle altı levelden sonra ve bir iki item'dan sonra ben Zeri'yi tek başıma tekleyebiliyorum. Yani full combo yaptığım zaman M'le beraber direkt ölüyor karakter.
Sıkıntı yok ya.
Şey ama ee, Aatrox'u mesela sonra beraber kesmemiz lazım.
Anladım.
Senin zaten bu arada zırhtaşma kasmana gerek yok çünkü zaten ultini attıktan sonra hayvan gibi zırhtaşma kazanıyorsun. Bak ultinin pasifine bak.
E güzel. Ben bin can aldım burada.
Görürsün orada.
Bakıyorum hemen. İlave zırhının yüzde elli kadarını yok sayar. Gayet güzel.
yüzde ellini de bak oğlum, yarısı amına koyayım. Yani birisi üç yüz zırh kasmışsa yüz elli sayılacak.
İşte.
Muhteşem. O ne lan? Sen ne bin, bin can kartı mı aldın? Ha.
Ha.
Keşke bana da gelse. Kim var?
Kanka
Ha. Bak ben Zoe'nin E'sini counterlıyorum. O yüzden problem yok.
Evet, evet.
Gel üsttekine gidelim. Aa ona E attı çocuk ya. Aynen. O Pyke'ın E'sine zamanla tuttur.
Aynen.
Ananı sikeyim. Geldim.
Ananı sikeyim. Çok zekice bir Q attı çocuk.
Hı.
O Zoe'nin E'sini yemezsek hiçbir şey olmaz.
Çiçeği gömün.
Bunu nasıl vuramadım peki? Ee, buradan nereye kaçacaksınız? Tamam. Bunu kestik. Bu da öldü. Vision'dan çıkartmayalım. Nice.
Bir şeyler yapıyorum ama ne yaptım benim bak bak fikrim yok.
Sikeyim item alacağım mı Mundo demiş. Sana ne dal yarak.
Harbi ya.
Neyse. Kanka savaşçı çizmesi hariç hiçbir şey alınmaz buna. Onu söyleyeyim sana.
Öyle yaptım öyle yaptım.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Şimdi bak benim ultimi gördün değil mi az önceki animasyonu?
Kaldırıyor değil mi?
Heh evet. Ben ultiyi atar atmaz. Bak ne olursa olsun sen de basman lazım. Kötü bile atsan sen her türlü bas.
Sıkıntı yok.
Ben ayarlayacağım onu. Kim ananı sikeyim yarrağı yedik kanka.
Tamamdır.
Bunlar bizi kesecek. Buna yapacak bir şey yok. Ama çok can kaybettik ya.
Bunları bir outplay o zaman. Baltaya soktum bir tane. Aynen. Joker'de. Ben bunlar yakın dövüş zaten. Ben bunlara şey yapamam ki. W'nun da bir anlamı yok.
At. Mundo'yu bir şekilde kesmezsek. Tamam.
Güzel.
Aldık oyunu.
Çiçek var. Çiçeğe gitti.
Tamam sen çiçeğe git. Ya bu hiçbir şey yapamaz bize kanka.
Güzel.
Mundo'nun o kalkanını almamız çok tatlı oldu. O bir daha mı geldi ultin? Vay amına.
Çiçek alınca yanır.
Ha gerçi mantıklı.
Heh, gel dövüşelim gel. Yapma.
<laughs> Ölürsün oğlum. Sen iki level fazla mısın lan? Yok. Tamam bu saatten sonra bu arada kazandık kanka direkt.
Yok yok. Tamam. Bir çiçeğe ultim geliyor benim abi orada. Üç, üçüne de vurduğum zaman.
Senin ultin normalde de çok kısa zaten.
Sende de aynıdır büyük ihtimalle.
Ranked'da falan aşırı kısa.
Gayet güzel.
Kanka ne alıyorsun biliyor musun bak ilk item'ı.
Tam onu soracaktım sana.
Ölümsüz kalkan yayı alıyorsun.
Alalım.
Ve böylece ölmeyeceksin. Bir tane şapka taktık.
İşte.
Şimdi bak burada ben Zeri'ye ulti tutturacağım. Sen de ulti atıyorsun. Yere düşmeden öldürüyoruz çocuğu. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok.
Hiç sıkıntı yok. Aatrox'u da hallederiz bir şekilde.
Biraz yakındır buraya. Aatrox çok kolay sonra. Ya bu direkt adam eksiltmeye yönelik oynayacağız buraya. Hazır mısın?
Evet.
Aha bak elektrik sensin yarram. Siktir git amına. Aynen kanka elektrik sensin kanka.
<chuckles>
Aa! Pezevenk. Ya kanka ne zor. Dur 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 dur. altı saniye ultim var. Öldürme.
Ben dans edeyim. Flüt çalacağım.
Ultim var mı?
Var. Yok.
Bir karar ver amına koyayım. Kaç saniye?
üç saniye.
Tamam bekleyelim üç saniye. Ultiyle bitiririz bunu. Gel çiçeği alalım.
Şey, şey çalalım ya. Nasıl çalınıyor?
C T R L üç.
Bir bir
Buraya gel hemen, yanıma gel.
geldi.
Vision'a gelirse ulti atacağım çünkü. C T R L üç yaptığın zaman.
Çal keke çal.
Basıyorum ultiyi.
Bas.
Ve yarra. <laughs> Bunların lore'u da çok güzel bu arada. Ben çok seviyorum.
Bunlar nedir? Kardeş sonra düşman mı olur?
Bunlar kardeş.
Aklıma iki ulti geldi. Ah, çök.
Yemin et. Ulti kullanıldığında kısa süreliğine hasar görmez.
<chuckles>
Mantıklı mı?
Yani adamların içine giriyorsun gerçi sana kalmış da. Bana İzbandut geldi bak. Belki reroll, reroll atarsa sana da gelir.
Alayım mı? Ne yapayım şimdi, bir karar ver.
Ya sen zaten ultin çok şey yapmıyor ki ya. Adamlar havadayken sana hasar atamıyor ki.
Ne yapmıyor?
Gerek var mı şey?
O zaman tamam, resetledim. Ruh bağı.
Hadi bir İzbandut.
Yarrağı yedik. O çok kötü.
Yapma.
Çok kötü.
Hadi, hadi ulti devrimi.
Ölüm döngüsü.
Hadi ulti devrimi.
Bir şey aldım ama keşke onu alsaydım ya. Çok kötü şeyler geldi.
Saldırıların bekleme bu ultiyi de azaltıyor herhalde.
Saldırıların bekleme sürelerini bir, bir saniye kanka. Bir saniye <laughs> uzatmasa da olur amına koyayım yani. Kimin var karşıda? Bak Mundo'ya iki tane Q stack yapıp şey, ananı sikeyim, bu pezevenk nereden geldi?
Bir dakika. Var şu an.
Kalkanını almamız lazım bu çocuğun. Aynen şu şekil.
Bir daha ultim var da kaldırmak lazım. Nereye kaçıyor? Nereye?
Tamam gel biz de çiçekleri alalım. Yani bizim başımız kel mi amına koyayım?
Harbi ha.
Ultim de gelsin dallayarak. Bakalım benim başım nasıl olacak.
Kaçıyorum.
Ananı sikeyim.
Benim de ultim geldi. Devam.
Aynen bak. Ya sen benim mobilitemle baş edebilecek bir karakter misin sence? Ultim var mı?
Var.
Al. <laughs> Ananı sikeyim. Bunu nasıl yedik amına koyayım?
Diğer tarafa atmadım ya lan ben. Gel. Allah Allah. Git bakayım dışarı.
Aa!
Aa. Pardon.
Sıkıntı yok. İşte item seçiminin önemi ya. Normalde dangalaklar gider şey alır. Direkt efsanevi item olur. Götten yerler. Bizim canımız azaldığı zaman ölümsüz kalkan ya öyle biz koruyor ki bizi. Bak şimdi burada iki seçeneğim var. İtem olarak. Ya ebedi kılıç ya rüzgarın hiddeti. Rüzgarın hiddetini kullanabilirim diyorsan al.
Kullanırım kullanırım da benim nasıl şu an yüzde elli kritiğim var?
Ee, iki katına çıkıyor.
Bir ebediyle ah, sana ne arttırırsan hadi.
Yasuo ve Yone de öyle. Kastığın kritik iki katına çıkıyor.
Ben ebedi aldım ya. Kritik vuracağım.
Yani rüzgar hiddeti çok mobil yapıyor seni. Çok tatlı bir item. Ben o yüzden seviyorum.
Evet. Evet. İtem alamadım Alper.
Kim var? Zoe. Tamam, Zoe'ye fokus. Gel benimle.
İtemim yok. <chuckles>
Hazır mısın?
Evet.
Ananı sikeyim.
Çok güzel.
Değiliz. Siktir et. Gel şey oynayacağız.
Çek beni tamam helal.
Uyuşturmasan çok güzel olacak biraz o ya.
Öldüm değil mi?
Ben yamuldum.
Yemin et.
Ben de on saniyede yokum ben de.
Oha. Ben bilmiyordum onu. Dur. Buna kanka işte benim ultimi istediğimiz zaman sıçtık direkt. Onun yaşamaması lazım. Ha, şimdi has ya, item olarak bak Kanoslamış güzel. Baya güzel. Can çalma da veriyor. Çok zor ölürsün. Ben Kanoslamış aldım mesela. Ama şey falan da gidebilirsin. Tanki eşyalara mesela. Bakayım ne var tanki. Göremedim şu an.
Ben ya kendime has bir Yasuo build yapıyorum.
Bakayım ne almış. Baş lira. Yani. Ama Kanoslamış çok daha iyi oldu. Kim var karşıda? Ya bu orospu çocuklar da biz bıktık, buna bizden bıkmadı amına koyayım.
Ha, Mundo varmış. Tamam, şey bizden yana. Sıkıntı yok.
O Q atıyordur ha Sion. Bunların Q'sunu almamız lazım. Aynen şu şekil. Attım ulti.
Attım ben de. Bir daha ulti atacağım, yaşa.
Aa kaçamadım. O bunlar niye bu kadar tank oldu birdenbire peki? Allah Allah. <laughs> Niye bir, bir yenemedik bunları biz şu an?
Niye böyle bir şey yaşandı? Evet. Niye böyle bir şey oldu?
Şu an çok garip bir şey almış olmaları lazım.
beş bin sekiz yüz elli iki tur canını yenilemiş.
Şuş.
beş bin sekiz yüz elli iki bak.
O toplam hasar oğlum. Yönlendirilen.
Pardon, pardon. Ya tamam, yine bin can yenilemiş ama az değil ki.
Yanlış ya. Kalın yönetim bir hedefe daha yönelerek isabet giden. Büyü hasarı.
Zırh deşme gidecek yani anlaşıldı.
Bu iyiymiş. Ebedi mi alsaydım acaba ya? Ama ebedi de şey gitmiyor ki, vermiyor ki amına. Bir dakika. Kendisi mi? Allah Allah. Bizim kayıtlarımız lazım artık.
Değil mi?
Evet. Bizden güçlüler. Ve item olarak tank kasmamız lazım ikimizin de. Can veren bir şeyler. Warmog falan da olur. Yine ateş olur. Burada ben Zoe'ye ulti atacağım. Sen bekle yine.
Sıçrası var mı acaba? Neyse.
Öyle bir şey olma. Geçen tur sırdan dolayı değil ki. Ben hem Pyke Q'sunu yedim. Bekle Pyke Q'sunu atsın.
Ha.
Atıyorum. Ananı sikeyim.
Oha lan.
Belki şeyini ben de yedim, çok güzel.
Ben bunu öldürdüm. Ölme.
Tamam, sıkıntı.
Bunu can yeni etmememiz lazım. Süpersin. Nice.
Yanılır.
Çok fena kompları var ya. Çok hızlı oynamam lazım. Ben bayağıdır ranked atmıyorum ya. Eller çok soğuk benim LoL'de. Mesela normalde benim E ile yönün şey Zoe'nin E'sini kontrolleyebiliyorum. Yani o uyku, uyut, uyutuyor ya. Tam uyuturken geri döndüğüm zaman benim E'nin şey özelliği var.
Ha,
Ee, durdurulamaz kazanıyor. Warwick ultisi gibi düşün.
anladım.
Mesela onu yapmam lazım normalde ama ellerim çok soğuk olduğu için yapamıyorum.
Olsun be.
Adam şeyin dışında yenileniyor canı.
Oğlum o ayin var oğlum adamda.
Oha amına koyayım.
Aldı mı daha sonra?
Aatrox aldı bence de. Ama durdu. Aa, alamadı. Gerizekalı vur ona vur amın sal salak amına.
Aldı aldı, o sayılmıyor. Yok yok, sayılmıyor, Aatrox aldı yine. Bak elendiler lan, tamam işimize gelir, çok iyi oldu. Siyonlar yok oyundan artık. Ne çökelim
Koruyucu.
diyorsun.
Ben direkt aldım kanka. İk, ikinci kere doğacağım daha ne ama.
Koruyucu
Ama Sionlar işte Sionlar yok mesela. Sion olsa bizim koruyucumuzun olduğu yere şey atar. Q bekletir. Tek yeriz yine. Ama bunda öyle bir şey olmayacak.
ya bir tur daha yaşam hakkımız var diye şey yapmadım, almadım. İkinci tur alacağım onu. Benim iki ultim var da işte adamlar iki defa havada kalmıyor ki.
Zeriler gelecek muhtemelen. Zeri'ye direkt ulti basacağım. Hazır ol.
Tamam.
Hmm, bunlarda stun yok değil mi? Okey. Aa, görünmeziz. Zeri rencime girdiği an bitti iş amına. Aa, bu da burada bir yerdedir. Ananı sikeyim. Aatrox'a gitti.
Olsun, iyi öldü.
Aatrox ölsene amına koyayım.
Hmm.
Aatrox ölmemiş ki.
Ben şeyi varmış, koruyucusu varmış.
Çok gerideyim. Ölmezse bana gel. Bana gel. Aynen bak.
O, oğlum ne vardı lan onda? Üzerime doğru bir şey yağdırdı benim. Çok uzaktan.
Çok uzaktan bakayım itemlarına Runan mı var?
Ölmüş de ne aldığını.
Runan, Runan olabilir. Runan'ı var da. Range'inde mi?
Bak şu ter aç şu şu şu.
Ha.
Direkt öldürdü yani, iki bin dört yüz vurmuş zaten. Neyse onlar da elendi.
Dur bakayım. Tank item'ı ne alınabilir? Böyle hasar. Gargoyle aldım. Tamam, biz daha ölümsüz bu saatten sonra bu arada.
<laughs> Gargoyle.
Gelin amına koyayım. E hadi gel. Hadi gel. Amına koyduğumun çocuğu hadi. Aa, Zoe'ler geldi bir de. Onlar da elenmiş. Bir şey söyleyeyim mi? Çok yanlış tahmin ettim ama Mundo'yla Sion'a iyi kartlar çıksaydı bu arada bence kazanırlardı.
E, İzbandut falan hiçbir şey yokmuş ki adamlarda.
Evet.
Değişik şeyler varmış.
Bizim çünkü kompun kesemeyeceği tek ikili o, biliyor musun normalde? Ki fark ettiysen sonlara doğru kaybetmeye başlamıştık.
Evet evet.
Bizim ikilinin kesemeyeceği tek kompoydu. Bunlar nerede?
E çalıda bir ansızın atarsın zaten ultini, yamulurlar.
Aha, Pyke'ı gördük.
Attım. Of, ikili ulti.
Geldim.
Bunu kes. Ah, nice.
Havalanmış olmalı. Onu bir şekilde havalandırırsan eş sen de zaten.
Easy, easy bitch. It's, it's easy. Bitmedi mi amına koyayım?
Yasuo zevkli çarmış lan.
İki.
Neyse bir tur daha var.
Yasuo zaten çok zevkli olduğu için o kadar oynanıyor. Saldırıların zaman hasar veren ve sınırsız kez bırakabilen yakma etkisi uygular.
Bana da o geldi de. Ben şey aldım ya.
Boomerang siktir et.
Şifayla bariyer aldım.
Elektrik ver.
İş yapar.
Ya hasara ihtiyacımız yok da. Sürat coşkusu falan vardı ya. Güzel oluyor.
Sen ölmedin değil mi? Koruyucun duruyor. Benim de koruyucum duruyor.
Yok yok, benim duruyor. Sende duruyor mu? Okey. Bende bir de bu var kanka.
Ben hatırlıyorum.
Ben seni tanklarım ölürsen falan yani.
Bende de şu var.
Aa, adamla rüzgar hiddeti var.
Belki.
Bir tık sıkıntı. Bekle, ulti atacağım. Aynen yarram. Ez bitch.
Güzelmiş ya bu Yasuo.
Yasuo çok tatlı hero ya. Bunların lore'u da çok güzel. Ben çok seviyorum bunların lore'unu. İkisi de samuray zaten.